Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Bugün ormanda Ling oynuyoruz.
Canım kimi isterse onu öldürür.
Yalnız buraya getirdim. İyi var. Az daha dedim karambole gideceğiz falan. Basacaklar bizim ormanı, uğraşacağız. Nathan var rakibimizde.
Bağlantı kesiliyor.
İnternetimde biraz sıkıntılı, niyeyse bilmiyorum.
Ya da ölümü tat.
İlk kan.
Güzel. Seviyorsunuz bu tarz kahramanları ya. Oynayalım bakalım. Bu arada kanala abone olursanız, like atıp yorum yaparsanız çokça sevinirim.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Ee, yakında belki bir saatlik bir suikastçı videosu daha gelebilir.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Bakalım bir duruma. Yılbaşı da yaklaşıyor. Yeni yıla gireceğiz.
Şans cesurdan yanadır.
Okey. Kuş arkaya gitti. Burayı oynarız bir tık.
Tam orada kılıcımla tanışırsın.
Arkadaşın katledildi. İki de iki.
Tamam, gayet iyi. Nathan'ı kesemeyiz ama şu anlık elimizden bu gelir. Bizim için yeterli bir fight.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Dünkü videoda karnım gurulduyordu. <laughs> Ben kimse yine fark etmez, ses az gider falan dedim de.
Katledildi.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Herkes fark etmiş abi, ben bu kadar tahmin etmiyordum.
Savaş büyüsü beklemedim. Kaplumbağayı salın. Toplan!
Kaplumbağa istiyorum evet ama
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
hani hiç görüş olmadığı için bir tık sıkıntı. Baksana bizim midikili hiç gitmedi öyle, niye?
Kaplumbağayı
Niye gitmediniz?
Hiç fena değil.
katil. Saldır! Bağlantı kesiliyor.
Bunu kessek güzel olur. Ultisi var mı bilmiyorum ama var.
Hak ettiğini
Bu yüksek ihtimal O T P Nathan bu arada. O T P olmasa da Nathan maçı çok fazladır.
anda kılıcımla tanışırsın.
Baksana şu kilitleme modunda bir mallık var.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Karakter değişiyor, ne yapacağını bilmiyor. Herkeste mi M S var bilmiyorum ki. Bana özel mi yoksa?
Bu görev asla bitmeyecek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Blue'ya gelir mi almaya bakalım, göreceğiz. Gelmiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaç ya da ölümü tat.
Dyrroth'u keselim be. Taşı yoktur herhalde ya. Direkt şey yapmıyorum.
Susamış.
Girdim. Rica ederim kankam. Ama öldün.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Öldün. <laughs> Sevincini yaşayamadın.
Seri katile bağladı. Özür dilerim. Özür dilerim.
Alsın canı sağ olsun.
Hiç fena değil.
Geldim.
Buraya kadar. Durulamıyor. İki de iki. Saldır.
Şans cesurdan yanadır.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Allah gider ayak geldi bizi yine duvara vurdu.
Oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Kaplumbağayı alalım. Ondan sonra kendi bloğumuzu falan alırız. Duruma göre yine fightlamaya devam ederiz.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı. Ulti kullanıma hazır.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Ya biliyordum. Güzel.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Öldü bu.
Tam o anda kılıcımla savaşırsın.
Çok iyisin be Clint. Adamsın, iyi tamamladın. Gel kuleni de açalım seni.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Şöyle flame atmıyorlar ya. Yok kardeşim bana yardım etmedin.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Yok kankam bana yardım etmedin.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben hepsine teker teker ediyorum ya. O maçtan çok rahat. Çok şey rahat oluyorum ya kafa olarak da.
Hiç fena değil.
Eğleniyorum da.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Ama adam mesela emrivaki yapıyor. Ya kardeşim adamın bizi sikmedik bir tarafı kalmadı artık geleceksin mi falan yapıyor. Müsaitlikte geliyoruz zaten. Ne yapıyoruz biz de, dolanıyoruz mu?
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
O muhabbet olunca mecburen hemen erken gidiyorum yardıma. Bir şey çıkaramıyoruz. Kendi farmımız da düşüyor.
Hiç fena değil.
Güzel.
Düşman katledildi.
Her yeri görüyoruz yalnız. Yardımda son nokta.
Kılıcım bize ne düşündüğünü beni atlatmaya çalışabilirsin.
Zaten burada.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Hiç fena değil.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Selena'ya çöktüler bizimkiler.
Saldır!
Gufra da burada, Gufra.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Düşman katledildi.
İyi, güzel. Herkes öne geçmiş. Keyifler yerinde.
Takımın kaplumbağayı katletti.
on üç seviye olduk. Bu zamana göre on üç seviye çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Yeni yeni kalkınca maçlarda istemek kaçınılmaz oluyor.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Tabii kalkalı bayağı geçti, üç dört saat falan ama atlatamadık.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Biliyordum onun buraya geleceğini. <laughs> Oyun okuma diye buna derim.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Çuu. Clint biraz sinirlenmiş galiba. Clint.
Takımın bir kule yıktı.
Hiç fena değil. Şans cesurdan yanadır.
Düşman katledildi.
Tamam, süpersin.
Kana susamış.
Helal lan tim. Vallahi beş girmiş gibi böyle kaliteli maçları seviyorum.
Teşekkürler.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Moskov şimdi split'e dayanacak. Full split atacak. Ben onu bildiğim için erkenden başını ezdim onun.
Takımın bir kule yıktı.
O müsammayı gösterseydik ona, o rahatlığı verseydik eğer Moskov'a, zart zurt split atacaktı. Baştan yapınca artık çekinir.
Hiç fena değil.
Ya benim her yerde onun ensesinde olacağımı bilmesi onu rahat rahat oynatmaz.
Hiç fena değil.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Takımın lordu arkadaşın katledildi.
Hiç fena değil.
E, e, ne oldu?
Geri çekil.
Bir değişik bir şeyler yaşandı orada. Tamam, güzel. Lord'la beraber içeriye girsek bitiririz de Teriza yok. Teriza lazımdı bize. Oo. Doğa rüzgarı almış. Planlarda bu yok. Neyse adamsın Clint. Clint. Güzel denedin de olmadı.
Takım arkadaşın katledildi. Kadar.
Bitmeyecek maç ya. Güzel denedik ama doğa rüzgarı hesabı bozdu. Çok boktan bir build'i var Moskov'un.
Bu görev asla bitmeyecek. Hiç fena değil.
Gitmese sarıya döneceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim.
Kaç ya da ölümü tat.
Vallahi küçük bir fight gerekiyor da. Anasının nikahıymış.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
<laughs> Bu şekilde değil ama.
Özür dilerim.
Ha, kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Özür dilerim.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Düşman katledildi.
Güzelsiniz.
Hiç fena değil. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Savaş büyüsü hazır.
Tamam. Doğa rüzgarını almak için yaptım zaten.
Toplan!
Hiç fena değil.
Saldır!
Hiç fena değil.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzelsiniz ama.
Düşman katledildi.
O, lütfen orada ölmeyin de iş çıkarmayın başımıza.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Gireceğim diye gittim.
Ulti hazır değil.
Allah oraya girmem ya.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli. Hiç fena değil.
Öldük. Nathan düştü. Devamı gelir mi bilmiyorum.
Bir anlık.
Vur oğlum. Vur.
İkide iki at.
Vur. Adamsın. Onu da kes.
Katledildi.
Süpersiniz.
Düşman katledildi.
Üf. Doça bak. <laughs>
Takımın lordu katletti. Teşekkürler.
Adamsın lan Clint.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Burada biter ya bu Lord'la beraber maç.
Savaş büyüsü hazır.
Ben şimdi içeriye zart zurt atlayacağım.
Kaç ya da ölüm.
Ulti hazır.
Takım da gelsin beni desteklesin. Bitirelim.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ha ha. Beni atlatmaya çalışabilir.
Senin bir doğa rüzgarı güzel.
Tam o anda kılıcımla tanıştım.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam, Moskova bana vursun.
Arkadaşın takımın bir kule yıktı.
Clint rahatlasın.
Düşman katledildi.
Tamam.
Düşman ikide iki attı.
Ee, bitmedi.
Şans cesurdan yanadır.
Takımın bir kule yıktı.
Clint gel. Vur kanka. Ey bitti. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.